Bu seride internette sıklıkla sorulan, yorumlarda da sizlerden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağım. 2 yıldır elektrikli bisiklet kullanıyorum. Daha önce 3 boyutlu yazıcıdan bazı parçalarını basarak Bianchi klasik bisikletimi elektrikli bisiklete dönüştürmüştüm. Elektrikli bisikletleri kullanmak için ehliyet gerekir mi? Karayolları trafik yönetmeliğine göre 26 tip araç var.
Saydın mı lan? <laughs> E saydım tabii efendim. Say lan!
Bu araçlardan 3'ü bizi ilgilendiriyor. Motosiklet, motorlu bisiklet ve bisiklet. 2013'te yönetmelikte bisiklet maddesine şu ekleniyor. 25 km bölü saatlik hıza ulaştığında veya pedala ara verildiğinde gücünü kaybeden elektrikli bisikletler de bu sınıfa dahildir. Dolayısıyla bizim bisikletimiz de bu sınıfa dahil. Eğer bisikletinizin hız sınırını kaldırdıysanız veya el gazı taktıysanız bu durumlarda bisikletiniz motorlu bisiklet durumuna düşer ve hem ehliyet almanız gerekir hem de ruhsat ve plaka almanız gerekir.